Merhaba arkadaşlar, Rise of Nations rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tarımsal üretimden ve tarımsal üretimin puanları nasıl arttırılır, Granary binasının araştırmaları nelerdir, bunlardan bahsetmiştik. Ee, bu bölümde Woodcutter kamplarından bahsedeceğim. Yani oduncu kamplarından bahsedeceğim. Odun üretim puanlarından. Ee, oyuna başladığınızda odun üretimini hemen yapabiliyorsunuz. Yani odun kampları inşa edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz Woodcutter kampları odun toplamak için kullanılan e, kamplardır. Şöyle bir görüntüsü var. Bu görüntü tabii ki e, çağ atladıkça görüntüleri binaların değişiyor arkadaşlar. İlk baştaki binası budur. Woodcutters Camps diye yazar e, üzerinde. Şimdi bu kampla e, şehrinizin yarıçapı içerisinde bulunan bu e, nasıl diyeyim ormanların üretim puanını alabilirsiniz. Tabii kampı koyduğunuz yer çok önemli. Bakın e, kampı ormanın yanına getirdiğiniz zaman ağaçlar yeşile boyanıyor. Bu e, kampın kampta kaç kişinin çalışabileceğini belirliyor. Yani siz ormanın tamamında bakın şuraya koyarsam mesela sekiz tane işçi çalıştırıyorum. Buraya koyarsam beş tane işçi çalıştırıyorum. Yani ormanın sadece şu yeşil bölümünü üretim puanını alabiliyorlar. Tamamını almak istiyorsanız ona göre bir açı belirleyip koymanız gerekiyor hepsini. Yani en verimlisi bu şu anda. En verimli şu galiba. Evet, en verimli bu. sekiz kişi çalıştırabileceğim alan ama ekonomik yarıçapımın dışında kalacaktır. Bunu böyle kullandığım zaman. O yüzden bu taraftan bir yerden koyarak altı verim mesela e, yeterli. E, bu şekilde ormanın yanına Woodcutter kampınızı koymanız gerekiyor. Oduncu kampınızı koymanız gerekiyor. Koyduğunuz zaman inşa ediyor e, işçi buraya gittirerek. Slotu hemen dolduruyor. Yapan işçi hemen slota dahil oluyor. beş tane daha işçi çıkardığınız zaman otomatikman bu yarıçapın içerisindeyse oraya hemen gidiyor işçiler çalışmaya. Kaynaklar sınırsızdır arkadaşlar. Geçen videoda bir yorumunda sormuş arkadaş. Kaynaklar sınırsızdır. E, orman kamplarınız, yani orman kaynaklarınız ya da bir dağın metal kaynağı bitmeyecektir. Sınırsız bir şekilde koyulur ve bir ormana kamp koyduğunuz zaman ikinci bir kampı koyamazsınız. Çünkü değerlendiremediğiniz bölüme koyabilirsiniz. Mesela bakın yeşil olmuyor. Şu tarafı kullanmadığım için oralar yeşil oluyor. Yani hemen yanına ikinci bir kamp daha koyup orada çalıştırayım yapamazsınız. Bir kampı koyduğunuz zaman değerlendiremediğiniz bölümlere kamp koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi burada e, üretim puanları yine çiftçilikte olduğu gibi. Her işçi on puan üretim veriyor arkadaşlar. Ayrıyetten şehrimiz de hatırlarsanız şehir videosunda on puan kendi zaten otomatikman üretim veriyor. Ee, örnek veriyorum. Zaten bunun kaç ne kadar üretim verdiğine bakmak için şöyle üzerine tıklamanız yeterli. Bakın. Artı hemen orta bölümde şu aşağıda artı on iki slash yetmiş iki diyor. Yani buradan yetmiş iki üretim alabilirsin diyor. Şu anda on iki alıyorsun diyor. Bunun sebebi de normalde bir işçi on üretim veriyor. E, Granary binasında olduğu gibi çiftçilikte Lumber mill kuruluyor arkadaşlar. E, Bu odun üretimini arttırmak için kullanılan e, araştırma binası Lumber Mill. Lumber Mill inşa ederseniz hemen şuradan bir işçi alıp göstereyim. Şurada hemen buradadır. E, araştırma bölümünde. Granary'nin yanında duruyor. Lumber Mill'i koyduğunuz zaman yüzde yirmi olarak üretim puanı verir. Ekonomik yarıçapın içerisinde bulunan işçilere. Yani on üretim yapan bir işçi artık on iki üretim yapacaktır. yüzde yirmi direkt binadan aldığı araştırma sayesinde. Ee, bu binayla işçilerinizin üretim kapasitesini arttırabilirsiniz ve daha fazla üretim kazanabilirsiniz. Mesela bakın sola üst tarafta şu anda odun üretimim, commerce limitim yüz, yüze kadar üretim yapabiliyorum. Ben yüz üretimden daha fazla işçi çalıştırıyorum. Yani altmış burada var. Ee, kırk sekiz burada var. yüz sekiz. Ya zaten burası ikisi fazla ediyor. Bir kişi de burada çalıştırıyorum. on iki puanlık. yüz yirmilik bir üretim yapalım. Yani yirmilik bir üretim fazla benim için şu anda. Onun verimini alamıyorum. Ee, bunun sinyalini veriyor sarı olarak yanıp söndüğü için. Commerce limitinizi arttıracaksınız ya da işçiyi çalıştırmayacaksınız ki üretim puanınızdan düşsün. İki işçiyi mesela çıkartacaksınız böyle buradan. Ee, bu commerce limitiniz, yani çalışma limitiniz artı pointiniz düşsün diye. Mesela iki de yetmedi. Üçüncüyü çıkartıyorum. Şöyle üçüncüyü de çıkartıyorum. Hatta dört çıkartıyorum. Evet, dört tane işçiyi işten çıkardıktan sonra bakın limitim artı doksan ikiye düştü üretimim. Çünkü artı onda buradan gelen vardı ya, onu hesaplamadık. Ee, dört tane işçiyi boşa aldım. Şu anda commerce limitim doksan ikiye düştü. Ee, tam verim olarak çalışıyor işçilerim. Mesela örnek veriyorum. E, commerce limitinizi arttırarak burada üretiminizi arttırabilirsiniz. Üretim puanınızı daha az işçiyle... Şimdi şöyle bir soru gelmişti. E, ben çok fazla iş çalıştırdığım için asker limitlerim azalıyor. E, asker fazla basamıyorum diye düşünüyor, söylemişti arkadaş. Şimdi teknolojiniz ilerledikçe ve üretim puanlarınız arttıkça arkadaşlar işçilerinizi bu şekilde çıkartıyorsunuz işten. Örnek veriyorum, bir tane çıkarttım. Delete tuşuna bastığınızda işçi ölecektir. Artık bu işçiye bir ihtiyacım yok benim. Ben zaten maksimum oranda üretim yapıyorum. Şu üç işçi benim için fazlalık. Hepsini öldürsem de benim için bir zararı olmayacaktır. E, commerce limitimi maksimum oranda kullandığım için. E, bu şekilde üretim puanlarınızı arttırarak fazlalık işçilerinizi ayırıp onları delete tuşuyla öldürebilirsiniz. Ve e, kendinize limit açmış olursunuz. Askeri limit açmış olursunuz. Zaten bir asker bastığınızda üç asker çıkıyor. Şimdi gelelim Lumber Mill binasına. E, oduncu kamplarınızı kurduğunuzda, e, binayı kurduğunuz zaman yüzde yirmi buradan üretim alacak işçileriniz. on puanlık üretim yapan bir işçi artık on iki puanlık bir üretim yapacak. Bakın üzerinde on iki artı on iki puan yazıyor. E, on iki puanlık bir üretim yapacak. Lumber Mill binasında iki tane araştırma ağacı mevcut. Granary binasında olduğu gibi. E, bir tanesi Construction bölümü, bir tanesi de Woodworking, e, bölümü. Bu iki araştırma bölümü mevcut. Bizim için önemli olan en başta sol taraftaki.
E, woodworking bölümü e, önemli bizim için arkadaşlar. Buradaki araştırmalar sizin işlerinizin üretim puanını arttırmaya yarayacaktır. E, buradaki sol taraftaki araştırmaları ne kadar çok yaparsanız, üç tane araştırma var. Onları yaparsanız işlerinizin üretim puanını granary binasında tarıma yaptığı etki gibi oduncularınıza da etki yapacaktır ve yüzdelik oranları artacaktır. Şimdi e, önce sağ taraftaki araştırmalardan bahsedeyim. Ne işe yarıyor? Construction bölümünde şu an bakın açık ilk araştırma. Bu araştırma bizim için ilk safhada, erken safhada önemli bir araştırma değil. Çünkü construction binası, e, construction araştırması arkadaşlar sizin yapılarınızın, yani şehrinizde bulunan binaların can değerini arttırmaya ve yapılarınızı inşa etme hızını arttırmaya yarayan bir araştırmadır. Yani bunu yaparsanız, e, construction araştırmasını yaptığınız zaman Science ikide, yani ikinci şuradaki sarı bölümdeki en alttaki ikinci araştırmayı yaptığınız zaman açılıyor. İlk araştırma Construction'da. İlk araştırma adı da Construction bu arada. E, Science iki araştırmasını yaptığınızda inşa hızı level bir seviyesine ulaşıyor. Yani normalde on saniyede üretiyorsa bir binayı, örnek veriyorum, artık sekiz saniyede e, yapıyor binayı işçi arkadaşlar. Öyle örneklendireyim rakamsal olarak. Level bir seviyesine inşa hızınızı arttırıyor ve binaların can değerini, hit point değerini yüzde on artış sağlıyor. Yani yüz puanlı bir canı olan bir binanın artık yüz on puanlık bir can değeri olacaktır. E, can değerinizi arttıracak. İkinci araştırması ise, bu construction ikinci araştırması ise Architecture diye bir araştırma. E, tam telaffuzunu edememiş olabilirim. E, takılmayın. Science üç araştırmasını yaptığımızda, yani şuradaki üçüncü araştırmayı yaptığımız zaman arkadaşlar açılacak. Construction'dan sonra geliyor. Bunu yaptığınız zaman inşa hızı leveliniz ikiye çıkıyor. İkinci hız leveline ulaşıyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde yapıları inşa ediyor işçiler. Ve hit point artışı yüzde yirmiye yükseliyor. Yani binalarınız artık yüz canı varsa yüz yirmi canı olarak e, inşa edilmiş oluyor. Üçüncü araştırma ise bu taraftaki bölümde Engineering, inşa hızı level üçe çıkıyor. En hızlı şekilde artık maksimum hızda binaları inşa ediyorsunuz. Ve bu araştırma Science beş seviyesinde, yani şuradaki sarı, en alttaki sarı bölümde beşinci araştırmayı yaptığınızda açılıyor. Ee, inşaları en hızlı şekilde inşa ediyorsunuz ve hit pointleri yüzde otuz artıyor. yüz puanlık bir evin artık yüz otuz puanlık bir can değeri oluyor. Hit point artışı sağlıyor. Yani sağ taraf bizim için aslında savaş dönemlerinde kullanmamız gereken bir araştırma alanı. En erken safhalarda bunları arttırmaya gerek yok. Çünkü zaten ilk başlarda iki tarafta kendini geliştirmeye çalıştığı için gelip birileri saldırıp binalarınızı yıkmaya çalışmayacaktır. Hemen ordu basmaya girişmiyor çünkü herkes. Ee, tabii çok zorlu bir kişiyle oynamıyorsanız ya da böyle agresif bir adamla oynamıyorsanız hemen binalarınızı ya da botlara karşı oynuyorsanız binalarınızı hemen can değerlerini arttırmak için buna yatırım yapmanıza gerek yok. Sizin için en önemli şey üretim. Önce üretim puanlarınızı yükseltip sonra gelişmeye yönelmeniz gerekiyor. O yüzden sol taraf bizim için önemli. Sol tarafta arkadaşlar ilk araştırma Carpentry. Şu gördüğünüz araştırma. Bunu yaptığınız zaman bu üçüncü, Science üçte açılıyor. Yani E, Library binasında şu üçüncü e, araştırmayı, Science'daki üçüncü araştırmayı yaptığımızda açılıyor. Bunu yaptığınız zaman oduncu ve kamplara yüzde elli üretim puanı geliyor. Yani on puan üretim yapan e, bir işçi artık on beş puanlık bir üretim yapacak sizin için orayı araştırdığınız zaman. İkinci araştırması Logging Industry diye bir araştırma. E, bunu araştırdığınızda Science dört araştırmasında geliyor. Şuradaki dördüncü araştırmayı yaptığınızda gelecektir. yüzde yüzlük bir üretim puanına ulaşacaklar işçiler. Yani on puan üreten artık yirmi puan üretmeye başlayacak ve size yirmi puanlık bir üretim puanı kazandıracak. Üçüncü araştırma ise Lumber Mill'deki Paper Mill diye bir araştırma. Bu son araştırmasıdır. Science'ın altıncı seviyesinde açılıyor arkadaşlar. Şuraya bakayım, üç, dört, beş, altı şurada açılıyor. E, açılan araştırma arkadaşlar. yüzde iki yüz bir üretim puanı veriyor size. yüzde iki yüzlük bir üretim puanı sağlıyor. E, verdiği bu üretim puanıyla on puan üretim yapan bir işçi artık sizin için otuz puanlık bir üretim puanına e, dahil etmiş oluyor sizin üretiminize. Yani şu şekilde düşünün. Şu an benim commerce limitim otuz. Ben bir işçiden otuz puan aldığımı düşünün. üç tane işçi, şurada çalışan üç tane işçi. Yani şunları falan geçin. Şunları öldürsem de olur. Şunu da öldürsem olur. Şurada çalışan üç tane işçi ve bu bina yüzde yüzlük commerce limitimi dolduracak demek oluyor. Yani geri kalan işçiler benim için israf. Limit fazlalığı. Delete'e basıp öldürebilirsiniz kendilerine fazla işçileri. Ee, bu araştırmaları yaparak üretim puanınızı maksimum orana çıkartabilirsiniz. Odundan en büyük şekilde verim alabilir, en hızlı şekilde verim alabilirsiniz bu sayede. Daha hızlı birikecektir ve daha hızlı gelişeceksiniz. Ee, şehirlerinizi daha hızlı büyütüp araştırmanızı daha hızlı yapıp karşı rakibe daha hızlı üstünlük kurabilirsiniz. Lumber Mill, Lumber Mill binasını ve Woodcutter camplerini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, oduncu yani yarıçapın içerisinde değilse bu bina, sizin ekonomik yarıçapınızın içerisinde değil, e, tekrar ediyorum, yani kamplarınız ekonomik yarıçapın içerisinde değilse bu binanın verdiği yüzdelik oranlarından yararlanamazsınız. Yani her şehrinizde bu kamptan olması gerekiyor ve koyduğunuz ağaç kampları da bu şehrin ekonomik yarıçapı içerisinde olması gerekiyor. Ekonomik yarıçapının içerisinde değilse hiçbir işinize yaramaz. Onu da şu şekilde göstereyim. Bakın ekonomik yarıçap şu beyaz halka. Bu beyaz halkanın içerisinde değilse bu binalar hiçbir işinize yaramayacaktır. Yani siz buraya lumber mill koydunuz. İşte buraya lumber mill'i attınız. Ee, lan bu nereden geldi elime? Neyse, lumber mill'i attınız buraya ama ikinci bir şehir koydunuz. İkinci şehre lumber mill koymama gerek yok. Burada nasıl olsa araştırmaları yapıyorum diye düşünmeyin. Artı pointlerini almanız için o şehre de lumber mill kurmanız gerekiyor. Sadece tek bir şehir içindir. Granary binası için de geçerli bu. Lumber mill binası için de geçerli. Yani her şehrinizde ayrı ayrı bu binaları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer bölümde metal işçiliğinden bahsedeceğim. Mesela burada kocaman bir dağ var. E, metal işçiliğinden bahsedeceğim.
Son olarak bir not ileteyim. Kamplarınız bahset, e, az önce en başta bahsederken söylemiştim. Yeşil alan üretim puanı olarak kullandığı alan. Eğer bir ulusun sınırı, yani düşman ulusun sınırı şuradan geçiyorsa, şu ormanı ikiye bölüyor. Burada, şu ormanın şurasından itibaren mavi, bu tarafından itibaren kırmızı. Siz kampınızı buraya koyduğunuz zaman kampınız sadece sizin sınırlarınızda olan bölümü yararlanacaktır. Yani diğer tarafa, diğer taraftaki mavi ulusun tarafında olan ağaçların üretim puanından yararlanamaz arkadaşlar. Sınır bölerse eğer bir ormanı. O yüzden önce kampın sınırlarını genişletin. Yani siz kendi ulusal sınırlarınızı şu üretim puanı olarak kullanacağınız ormanın arkasına itikleyin. Bunu da nasıl yaparsınız? Bir kale koyabilirsiniz. E, binalarınızı o sınıra doğru ilerletebilirsiniz. Savaş binaları vesaire. Ulusal sınırınız ilerler. E, bu sayede kampın tüm verimini kullanabilirsiniz. Ya da karşı tarafın bu verimini kullanmasına engel olabilirsiniz. Bu şekilde e, bir olay da mevcut. Yani ulusal sınır böldüğü zaman bir ormanı ya da bir dağı sadece kendi ulusal sınırınızda bulunan bölümün kaynağından yararlanabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde metalcilikten bahsedeceğim. Metal üretiminden, metal puanlarından. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.